Bir annenin evladı ile sınanması. Herkese merhaba. Bugün sizlere gerçekten çok derin bir hikaye anlatmak istiyorum. Bu hikaye bir annenin sabrı, inancı ve en önemlisi de Allah'a olan güveniyle nasıl sınandığını anlatıyor. Duygusal ve ibretlik bir hikaye. Belki bazılarınız buna benzer bir durumu yaşamışsınızdır. Belki de bu hikaye size hiç uzak gelmeyecek bir ders verir. Bu hikayede bir annenin neler yaşadığını, nasıl bir sınavdan geçtiğini anlatacağım. Hadi başlayalım. Bir zamanlar çok sakin, küçük bir köyde Hacer adında bir kadın yaşıyordu. Hacer, köyün en saygıdeğer, en sevilen kadınlarından biriydi. Güler yüzlüydü, neşeliydi ve en önemlisi kalbi çok temizdi. İnsanlar ona Hacer Ana derdi çünkü o gerçekten bir anne gibi davranır. Ne zaman birisi sıkıntıya düşse hemen yardımına koşar, elinden geleni yapardı. Hacer'in bir oğlu vardı, adı Ahmet. Ahmet, Hacer için bir dünyaydı. Onu dünyaya getirdiği günden itibaren hayatı tamamen ona adanmıştı. Her sabah, her akşam dua eder, Allah'a şükrederdi. Oğluna hem anne hem de baba olmaya çalışarak onu en iyi şekilde yetiştirmeye gayret ederdi. Ahmet sağlıklı, enerjik ve neşeli bir çocuktu. Hacer her şeyin en iyisini Ahmet'e vermek için çabalar, ona her zaman doğru yolu göstermek isterdi. Ne zaman Ahmet bir şey istese Hacer her zaman evet derdi ama onu eğitmeye de çok özen gösterirdi. Ahmet'in gözlerindeki pırıltıyı, gülerken ağzındaki gülüşü çok severdi. Onunla geçirdiği her anı bir hazine gibi saklardı. Ancak hayatın hiçbir zaman kolay olmayacağını, her şeyin bir sınav olduğunu çok geçmeden anlayacaklardı. Bir gün Ahmet aniden hastalandı. Başta herkes sadece bir soğuk algınlığıdır geçer dedi. Ama zaman geçtikçe Ahmet'in durumu ciddileşti. Ateşi düşmüyordu, rengi solmuştu ve bedeni giderek zayıflıyordu. Hacer ilk başta ne yapacağını bilemedi. Her şeyi denedi, her türlü tedaviye başvurdu. Ahmet'i hastaneye götürdü, köydeki şifacılara gitti ama hiçbir şey işe yaramıyordu. Her geçen gün Ahmet biraz daha kötüleşiyor, Hacer'in kalbi biraz daha kırılıyordu. Hacer gece gündüz dua ediyordu. Allah'a yalvarıyordu. Ya Rabbi, senin elindedir her şey. Oğlumu sağlığına kavuştur. O benim her şeyim, senin kudretin her şeyin üzerinde.
Ama bir türlü dua ettiğine karşılık alamıyordu. Ne kadar dua etse de Ahmet iyileşmiyordu. Hacer'in içindeki acı giderek büyüyordu, her geçen gün biraz daha çaresiz hissediyordu. Ancak bir yandan da sabırla beklemekten başka çare olmadığını biliyordu. O sabır bir annenin en büyük silahıydı. Hacer, sabırlı olmanın gerektiğini düşünerek her sabah dua etmeye devam etti. Bir sabah Hacer yine Ahmet'in başucunda dua ederken içinden bir ses ona şöyle dedi. Sabret, sabır en büyük erdemdir. Allah seni ve oğlunu imtihan ediyor. Sabırla bekle, çünkü her şeyin bir hikmeti vardır. Hacer bu sesi dinledi. O an bir şeyler değişti. İçindeki korku biraz olsun dindi ve sabırla beklemeye karar verdi. Evet, belki de Allah ona sabır veriyordu ve her şeyin bir zamanı vardı. Bir gün Hacer köydeki yaşlı kadına gitti. Bu kadını herkes bilirdi çünkü çok bilgili ve manevi anlamda derin bir kadındı. Hacer kadına derdini anlattı. Benim oğlum hastalandı, ne yapacağımı bilemiyorum. Allah'a dua ediyorum ama bir türlü karşılık alamıyorum. Ne yapmalıyım diye sordu. Yaşlı kadın Hacer'in gözlerinin içine bakarak, sabret, sabır Allah'ın kullarına verdiği en büyük hediyedir. Sabreden sonunda ne olduğunu görecektir. Allah sabırlı kullarını seviyor. Oğluna da senin sabrınla iyilik verecektir, dedi. Hacer bu sözleri dinlerken içinde bir rahatlama hissetti. Evet, sabırla beklemek gerekiyordu. O günden sonra sabırla Allah'a dua etmeye devam etti. Her namazdan sonra gözleri dolu dolu bir şekilde dua eder, sabırla beklerdi. Bir sabah Ahmet'in durumunda ufak bir değişiklik fark etti. Birkaç gün önce tamamen bitkin olan Ahmet artık biraz daha uyanık ve canlıydı. Hacer bu küçük değişiklikten umutlanmaya başladı. Ahmet yavaş yavaş iyileşmeye başlıyordu. Hacer'in sabrı ve duası Allah'ın hikmetiyle karşılık buluyordu. Her gün biraz daha iyileşen Ahmet nihayet eski haline dönmeye başladı. Hacer o günden sonra sabrın ne kadar önemli olduğunu çok daha iyi anladı. Allah sabreden kullarını hiç unutmaz. O her zaman en hayırlısını bilir. Oğlunun iyileşmesi Hacer için bir mucize.